Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar, pode.
<laughs> Hadi şimdi. Eee...
Yayın nerede amına sokayım?
Yayın nerede yarrak? Yayını nereden izliyorsun amına koyayım?
O ne o Miller mı o ne o?
Bak bu kardeşim bu Şivas Ekstra'yı koymuş mesela kardeşim.
Olur.
Tamer ta, bu kim bu Tamer bunu takip ediyor, bu Tamer'i takip etmiyor. <laughs> Tamer yine yakalandın. Tamer takip ediyor. Tamer amına koyayım bu Tamer'i takip etmemiş. Of. Güzel oda bu arada. Harbi güzel oda yapmış. Lavuk ışık mışık. Geçerli bir oda.
Oyuncakta, oyuncakların kutularını açmamış ama. <laughs> Bitirmiş bunu da bunu.
Of. Bu ne amına soktum? Etil alkol mü içiyor? Kolonya mı? Bu ne amına koyayım? Bu ne lan?
Yalnız soldakine baksana be.
Ses çekiyor birinden. Bailey soydaki ipneler içiyor bunda.
En soldaki.
Sağdakini de ipne. Bu, bu çocuk gay.
En soldaki aga.
En soldaki, en soldaki.
Zaim. Yok lan ne gaydi? Aslan gibi delikanlı amına koyayım. Pardon Zaim değilsin tamam. Ama hepsi gay içkisi. Bir Sierra Tequila işte.
En solda Şivas var ya aga, kapalı kutu.
Evet Şivas'ı ama onu açma, onu görüntüye koymuş. <laughs> İçmeyecek onu bu gece. Şöyle bir F beşi patlatalım. Niye atılmıyor lan buraya F beş? F sekize basıyorum çünkü ananı sikeyim.
<laughs> Senin kafanı
Senin şimdiden kafa kaymış aga.
Oh. Gol atın. <laughs>
<laughs> Kola Turk.
Oh.
Boykota duyuyor kardeş.
Bunu, bunu parfüm koymuş amına koyayım.
<laughs>
Of. Bunda ne var ya, tamam.
Nescafe iyi gider.
Bunda ben çok fazla yiyip içemiyorum ama olsun not ekran. Oğlum bunun ne monitör ne? Unda yine amına koyayım, bunu nereden buldun?
Abi bunun altında kilotlu çorap mı var aganın?
Kral o ayağa çekmese iyi olurdu ya.
Erkin?
Oğlum Allah'ım. Allah'ım su şişem bile boş abi. Güzel. Bu ne oğlum, kuş yemi değil mi bu amına koyayım?
Yemin amına koyayım.
<laughs>
Of.
Abi bu, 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 bu içerik mükemmel soruyor, tamam.
Kafayı yiyeceğim. Oğlum çok iyi içerikmiş, bunu hep yapalım. Of. Abi var mıdır ötesi bilmiyorum. Sen ya, bu eski fotoğraf bizi sikme.
Sen buraya oturup yayını izliyorsan beni de sikebilirsin bro.
Bak. Evet.
Okey?
Yayını gel sen yap.
Bu bardak ne bro?
Şarap içiyor. Şarap içiyor abi.
Şarap, şarap mı bira mı bu?
Beyaz şarap.
Beyaz şarap köpürdü
Bu bira gibi duruyor köpürmeden.
Evet, bira, biraya, biraya benziyor ama.
bence de.
Beyaz şarap da köpürüyor abi.
dokuz yaşında diye zorbaladım beni, kırıldım. Kardeşim özür. Uf. Bak her şey çok güzel. Masan da çok güzel bu arada. Sadece limonlu freşeyi ne yapacaksın, ben onu yakalayamadım.
Sonra bozmuş.
Yani
Hadi sade soda olsa anlaşılabilecek bir şey.
hayır, Şivas'a döküp Şivas'ın anasını sikmeyeceksin değil mi? Öyle bir şey yani, lütfen öyle bir şey yapma. Hani viskiyi sekiz yani bu limonlu freşeyi Şivas'a koymuyorsundur umarım. Olur. Carlsberg'i almış. Yeter. Kafi. Güzel bir masa.
Evet.
Yer fıstığını da almış. Güzel. Beyler ben bunlara inanmıyorum ya. Ee, bize izlerken iz...
Balkonda gündüz çekilmiş zaten o.
evet evet. İzlerken bak ah kardeşim ders çalışıyor. Ataberk Doğan emcükleyen kırk altı. Senin de oku, bir de ders amını sikeyim. Sana tam saygı duyacaktık ki kullanıcı adından döndük yani. Red Label güzel güzel de bir çikolata yapmış buraya. Çikolata Ülker bu arada, haberiniz olsun.
Evet.
Semihciğim. Ee,
Boykota ölmemiş.
bu ne? Ne içiyorsun lan? O araba antifrizi mi? Bu ne amına koyayım, kırmızı kırmızı. Ne bu?
Kırmızı olandan değil mi?
Ne bu? Oo, beyaz leblebi almış, beyaz peyniri almış, kral rakıya geçmiş. Ee, aa bak götünü siktiriyor dediğimiz Efe bu. Blank içiyor diyor, dedi, diyorduk ya. Efe delikanlı çıktı.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Senin o boklu yemeğini yemem ya.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Güzel bir masa. Çekirdeğini almış, ice tea'sini almış kardeşimiz. Adam, adam.
<laughs> Açım abi de ekmek bitmeden çekmiş ya, bir de ekmeğe koyup ısırıp ısırıp.
Açım abi diyor. Abi lavuk le kola içiyor.
Oğlum fotoğrafın her yerinden bir fail fışkırıyor.
<laughs>
Ananı avradını sik. Kedi ölmüş amına koyayım. Of. Oo bak tam E T S arabesk izlenecek ortam da bunlar bizi mi izliyor? Yersen bekliyoruz.
Bunlar ortam yapıyor.
Yemedik. Evet evet yemedik yemedik.
<laughs>
Bu ne almış? Ee, kuş üzümü var.
Korkutan var bir de.
Torkutan var. Ee, bir de leblebi almış. <laughs> Eyüp Sabri Tuncer.
Alkol oranı biraz fazla ama tadı güzel.
Alkol oranı güzel. Of. Bu da su almış direkt. Abant beşlik amına koyayım. Bu kardeşimiz ders çalışıyor. Dur F beş geliyor arkadaşlar, atacağım şimdi.
Aynen bir F beş abi.
Geliyor geliyor. Of. Çok güldüm amına koyayım.
Burada ne var? Kola var, Sprite var. Okey.
Karıştırıp mı içiyor acaba?
Tekilamız var burada.
Karar.
Ee, burada bir kolamız var.
LoL oynuyor.
Oğlum LoL oynuyorsun amına sok.
İzlemiyor.
Kola Ataberk telden izliyorum LoL oynarken. Git tel, telden LoL oyna.
He.
Amcık.
Ge-
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Florya'nın suyu. Florya'nın suyu.
Flor yazıyor mu?
<laughs> LoL <laughs>
Helal olsun. Florya'nın suyu mu be?
Dil.
Bu niye ekler atmış Meryem?
Ekler, eklerin içinde sosis mi var amına koyayım?
Kendisi yapmış abi, öyle diyor.
Çilek o da ananı sikeyim.
Bana da öyle geldi.
İlk uzaktan bakınca daha tuhaf duruyor. Sen iyi sosise benziyorsun.
Evet ben amına
Ben ben ben
<laughs>
koyayım çok tuhaf
Ben biraz
çok başka şeylere <laughs>
duruyor.
masum düşündüm.
benzettim.
<laughs> Evet.
Ben biraz masum düşündüm.
Ben çok şey yaptım onu. Kral bu kadar sodayla mı izleyeceksin amına koyayım E T S'yi? Of, atamı da başka şeye koymuş. Ee, bir şarap label, Red Label var. Ee, abi Red tabii ki, şarap ne? Şarap günü amına koyayım ya. <laughs> Oğlum bu
Bir de
O ne
ne?
Cido Ice'ti.
lan?
Bu ne oğlum, ilk kez görüyorum amına koyayım. Cido ne lan?
Nerede yaşıyorsun kral?
Abi ya Türkiye'de değildi.
İşte boykotu uygulayan tek...
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim, Cido Ice'ni.
Adam harbi boykotçu amına koyayım.
Lan Cido Ice'ni ne amına koyayım? Of. Bu da kolonya koymuş. Carlsberg yani şimdi illa yani Berat illa götümü siktiriyorum. Niye Luna mesela? Yani niye düzü değil? Tamam okey, güzel bu arada. Bu arada ben çok severim acı soslu.
Bunların ne farkı var abi bilmiyorum.
Yok. Luna biraz daha ipne işi.
Evet.
Ee, bu arada bu tadımın barbekülüsü de güzel. Bu da çok güzel. Haberiniz olsun.
Hepsi güzel abi ya tadımını o segmentte.
Ee, bir tane bitirmiş. Geliyor. Ee, biz zaten Mahmut, bizim amcık Mahmut. Eyvah amına koyayım.
Haydi geldi benim agam.
Kamyoncu, asıl kamyoncu da geldi amına koyayım. Hadi bakalım.
Ulan ama.
<clears throat> Şu kredi kartını alsanıza.
Bu ne oğlum amına?
<laughs>
Papara abi.
He.
Ha, kart numarası arkada yazıyor burada.
Hoppa, bir tane taze Şivas daha açılmamış. Kuru yemişini de almış arkasına. Güzel masa.
Kuru yemişler direkt taze alındı.
E, taze almış bu arada. Bak en, en tadını bilen bu. E T S'yi beklemiş amına koyayım. Kuru yemişçiden tazesini almış. Ee, zınk diye koymuş. F beşleriz bir kere daha.
Biraz daha gezelim abi, daha yeni F beş attık.
Daha yeni F beş attık. Dur F beşleriz.
Bir enerji içeceği hariç masa güzel.
Oğlum siz bitirirsiniz. Birazdan uyursunuz Akif amına koyayım. Oğlum bu nasıl bir ev? Savaş mı çıktı bu evde amına koyayım ya? Jelibon melibon. Tamam bunlar birazdan uyur ama yani.
Koltuğun rengi gitmiş ama.
Cilbeys vodka içiyor. Ya kral amına koyayım Egemen yani. Tamam mı kardeş, afiyet olsun. Bu niye bu ayağını niye atıyorsun amına koyayım ya?
Lan niye Türk kahvesi içip kapattım fal bakıyorum.
Aya siktir et. Fal baktırıyor fal.
Falına bakıyor amını sikeyim.
Egemen. At, at özelden bakayım Egemen. yüz elli lira kanka.
Ya falına mı bakacaksın kendine ya?
Tamam bu da güzel bak, bu da e, taze almış. Okey. Kahve içiyor kardeşimiz. Bu direkt video atmış.
Kolpa.
Geçen yıl çekmiş bunu.
Burada FIFA oynuyor.
FIFA oynuyor.
Yandan bizi açmış. Bu ders çalışıyor.
Vivi'den sakız ne alaka?
Ee, Monkey Shoulder. Bu ne lan?
Abi bu önceden çekilmiş çünkü araba üstünde.
Evet bu, bu da önceden çekmiş arabanın üstünde. Bizi sikmeyin. <laughs> Yardımcı şoför beklemede abi.
<laughs>
<laughs> Kurmuş amına koyayım sistemi bir de. Oo, bu ne? Çubuk kraker.
Evet.
Bardağa koymuş. Hiç böyle düşünmemiştim. Yapılabilir. Yapılabilir bu arada, evet.
Evet mantıklı.
Mantıklıymış. Bu su, su içiyor direkt.
Ama
Ee, Olmeka'mız var. Afiyet. Ya Alican J B ne amına koyayım ya.
ooo. Bardağı da buzluğa atmış ama bak harbiden ağzının tadını biliyor bir tık.
E, bardak çok iyiydi. Neden J B hocam ya?
Bu kadar mı hayattan bıktınız amına koyayım ya.
Brownie Intense gider. Tuborg bu biramız var. Okey. Bu ne lan? Uludağ meyveli.
Uludağ limonata mı lan bu?
Oğlum soba bilgisayar yanar amına koyayım orada.
Oğlum harbiden amına koyayım kral Umut.
Patlarsın oğlum.
Yager. Ee, bu da gay.
Çekirdek cips. Güzel.
Burası da güzel. Tamam. Ülker tabii hemen dervişi. Ee, yakalandın derviş. Biz buradayız herhalde de bize inme inmiş amına koyayım. Büyük ihtimal nur inmiş, flash yemişiz.
<laughs> Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Ee, yayın bekleniyor. Güzel masa. Beşlik suyumuz var. Bu evde ne var ne yok getirmiş koymuş amına koyayım buraya.
Evet.
Sen bunları iç, sabah bir daha bir görüşelim seninle.
<laughs> Ama viskisini koymuş en azından. Ee, oğlum Zafer ne? <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Ama sağ dışı
Abi bu, harbiden boykotçu bunlar bak. Harbiden boykotçu.
Karışık meyve aromanı.
sos.
Bunu nereden aldın amını sikeyim? Zafer gazozu ne ya?
Hacım içecekten pahalı.
Oo, bu aganınki iyi ama.
Bu depoyu koymuş buraya amına koyayım.
Bu direkt sepetlemiş amına koyayım.
Zula yapmış. Bu da lokumla bira içiyor.
Bir de ekstra amına koyayım.
Evet.
<laughs> Bir de şatı var orada.
Kafayı yersin.
Bu ne lan? Sprey koku.
Bu oda kokusu amına koyayım.
O da spreyi.
Kola.
Bu da bizi izlemiyor. Dümen de.
Tamam bu bizi sikme. <laughs>
<laughs> Aynen ya, hep beraber bekliyoruz.
Niğde gazozu. Ee, biralar içilmiş. <laughs> Yoldayım abi, bekliyorum. Tekirdağ rakısı bu. Yalan dümenden bu. Rakı yok önünde. Şişeyi koymuş görüntü. Bu ne lan?
Benim pilavın garibanlık demiş de.
Bu da süt içiyor. Cheetos var. Güzel. Melatonin. İplerin parfümlere bak. Çakma değilse bunlar büyük para ha. Biri Chanel.
Sol, sol, soldaki yedi bin lira falan.
Evet.
Geçen baktım yanlış hatırlamıyorsam.
F X Malt. Devam abi. Tamam. Son bir F beş atalım. Peynir helvası yiyor bu da.
A- ananas mı lan o?
Yok, peynir helvası. Bravo. Multivit. Bu ne oğlum amına koyayım ya.
Oğlum siz nereden buluyorsunuz bunları?
Bu gurbetçidir büyük ihtimal. Bu Türk değil çünkü. Son F beşi atıyorum. Daha da atmayacağım F beş. Ee, bu benim.
<laughs> Evet.
Amcık ben, benden çalmış bunu. Level beş. Bu kim oğlum? Allah Allah. Böyle şeyler mi var ya?
Bu Kıbrıs'ta ya büyük ihtimalle.
Aa mal kutuya baksana, sigara kutularına.
Evet evet.
Kıbrıs bu Kıbrıs Kıbrıs.
Bu Kıbrıs'ta.
Label C beş ha.
Guinness.
Bu ne abi ama zift amına koyayım.
Tadı bok gibi amına koyayım yazmış bu arada. Ders çalışıyor bir
Afiyet olsun kardeşim.
Hepsiye koymuş.
<laughs> Altını da tepsi. Ekmek iki günlük amına koyayım. Bükülmüş ekmek. <laughs> Ya amcık ben neredeyim? Ice tea. Kola içiyor kardeşlerimiz. Ha bak, E T S'ye özel televizyona bilgisayara H D M I ile bağlamış, güzel sistem bu arada. Yapılır.
Yukarıda.
Bekliyoruz abi limonumla. Limon ne? Ha, kolonya mı?
Kolonya, kolonya.
Kolonya.
Kolonya kolonya.
Kolonya Meriç. Bu da dümen.
Vazelinle alaka amına koyayım.
Vazelin ne alaka amına koyayım?
Anal gecesi.
Dümen. Sütünü koymuş kardeşim. Çoko krem de geldi.
Evet evet. Gitgide update'liyor masayı.
Jack'i getirmiş. Bu da pavyonda amına koyayım bekliyoruz yazmış.
Oo. Bu masa güzel.
Bir söyleyeyim, bu ipne çok zengin.
Evet.
Şu kinder çok pahalı.
Evet. Evet. Ben Kinder'i gördüm.
O Kinder pahalı, o çikolatanın kabı, soldaki çerez, Red Bull.
Yo bu ipne zengin. Abone ol senin amına koyarım ha.
Apple T V'si var.
E tabi tabi.
PlayStation beşi var.
Kral tırnağı ne yaptın amına koyayım ya?
Abi şey kan toplamıştır. Bir yere sıkıştırmıştır.
Kırmışsa bir yere.
Su. Göze.
Floro suyu o da.
Sürahi koymuş. Oğlum şu küllüğü bir temizle, zincirli kuyu mezarlığı gibi olmuş. Bu ne amına koyayım ya?
Kent Range Blues'un içiyor bu arada ya da